Ben Sinan Aydın, İyi Parti Bahçelievler Gençlik Kolları Yönetim Kurulu üyesiyim. İstanbul Üniversitesi'nde hukuk okuyorum.
Ben Mervenur Özkan, Bahçelievler Gençlik Kolları Yönetim Kurulu üyesiyim. Altınbaş Üniversitesi'nde hukuk okuyorum.
Evet, bütün derslerimize profesörler giriyor. Anayasa hukukundan tutun borçlar hukukuna, medeni yargılama, medeni usule falan hepsine profesörler giriyor. Ve profesörlerin de zaten kendi doktrinleri olduğu için beklentilerimi karşıladı.
Benim de beklentilerimi karşıladı. Hocalarımı gayet beğeniyorum. Gayet derslerimiz güzel geçiyor.
Evet, 7. sınıftan beri İstanbul Üniversitesi'nin o meşhur kapısından içeriye girip havuzda çay içmek ve hukuk okumak hayalimdi.
Ben de 7 yaşından beri her zaman hukuk okumak istemiştim. Karşımda bu zamana kadar hep adaletsizlikleri görüp bunlara engel olmak istemiştim. Onun için hukuk fakültesinde olduğum için şu an çok mutluyum.
Genel olarak derslerde dinlediğimde terimleri kavrayabilmek bayağı bir sıkıntı oldu. Sürekli kanun bakıp hem ders kitabına bakıp hem kanuna bakıp bunları aynı anda anlamaya çalışmak biraz sıkıntılı.
En zoru evet ders çalışmak. Çünkü çok ders var, çok fazla ezberlememiz gereken şeyler var ve sınavlar üst üste olduğu için ders çalışmak uzun bir süreç oluyor. Bu da zorluyor.
Kesinlikle sabır. Çünkü derslerimizdeki kitapların en kısası bu şekilde ve dönemde en az 6 dersimiz oluyor. Bu kadar ders kitaplarına dayanabilecekseniz kesinlikle hukuk okumalısınız.
Eğitim hayatında ben de kesinlikle katılıyorum. Sabır olması gerekiyor ve bu bölümü gerçekten sevmeniz gerekiyor. Yoksa sabredebileceğiniz, okuyabileceğiniz bir bölüm olduğunu düşünmüyorum. İş hayatında da cesaretli olmak gerektiğini düşünüyorum.
Diğer mesleklere göre daha kolay. En azından mezun olduğunuz zaman barodan bir sene staj yapıp ondan sonra barodan aldığınız belgeyle avukatlık yapabiliyorsunuz. Sınava girip hakim savcı olabiliyorsunuz. ALES yapıp, YDS yapıp akademisyenlik kariyerine yönelebilirsiniz. Bambaşka alanlara yönelip danışmanlık yapabilirsiniz. Banka sektöründe çalışabilirsiniz. Devlet işlerine girip kaymakam, vali, müdür gibi alanlarda da çalışabilirsiniz.
Meslek konusunda stajyerlik zor bir dönem oluyor avukatlar için ama daha sonrasında iş imkanları bol olan bir meslek. Danışmanlık, hakim, savcılık gibi meslekler veya işte arkadaşım dediği gibi devlet alanlarının herhangi bir alanında çalışabiliyor.
Yerine göre evet, yerine göre hayır. Eğer İstanbul hukukta okuduysanız ve bilginiz varsa evet iş bulabilirsiniz ama adliyeden çıkıp yön bulamıyorsanız onu da yani biraz zor. İsterseniz 4 ortalama yapın.
Ben buna artık katılmıyorum. Başka çok iyi bir üniversiteden çıkıp veya işte özel bir üniversitede okuduktan sonra fark ettiğim. Çünkü özel bürolar bile buna artık dikkat etmiyor. Sizin azimli olmanıza veya bu zamana kadarki çalışmalarınıza, neye emek verdiğinize vesaire bakıyorlar. Onun için üniversitenin artık bir önemi olduğunu düşünmüyorum. Kendinizi geliştirdiğiniz sürece, üstünüze bir şeyler koyduğunuz sürece nerede okursanız okuyun, iş bulabilirsiniz.
Evet. Bizim sistemimiz yıllık sistem olduğu için vizelerden sonra bir ay iki ay tatilimiz oluyor. O arada istediğimiz her şeyi yapabiliyoruz. Fakat sınav takvimi geldiği zaman onda sıkıntı yaşıyoruz.
Sınav dönemlerinde asla dışarı çıkma diye bir şey olmuyor. Sürekli masa başında olmamız gerekiyor ama tatillerimizde gayet güzel zaman geçirebiliyoruz.
Yani bilmiyorum. Tavsiye eder miydim? Açıkçası çok zor. Yani kendimize vakit ayırabiliyoruz ama bu ayırdığımız zaman da bir şeylerden ödün vermemiz gerekiyor. Bu konuda diyeceğim bu kadar.
Ben kesinlikle öneririm. Ben bu mesleği istediğim zaman hep karşımda olma diyenler oldu. Ben buna karşıyım çünkü hukuk bizim için çok önemli. Adalet, bunları birilerinin yapması gerekiyor ve yani devlet için önemli olan bir alanda kim çalışmak istemez ki? Bence kesinlikle isteyen, istekli arkadaşlarımız bu bölümü seçmeli.
Kısmen evet, kısmen hayır. Çünkü mesela şöyle düşünelim. Siz yurt dışı şirketlerin danışmanı olacaksınız. Kesinlikle İngilizce ve artı birkaç dil bilmeniz gerekiyor. Ama Türkiye'deki davaları alıp uluslararası olmayan davaları alacaksınız. Kesinlikle bilmenize gerek yok.
Ben de arkadaşıma katılıyorum. Eğer hakim, savcılık veya devlet kurumunda çalışmak istiyorsanız dile çok ihtiyacınız olmayacak ama özel alanlarda çalışmak istiyorsanız kesinlikle dil bu konuda çok önemli.
Açıkçası görmüyorum. Çünkü ceza avukatları tanıdıklarım var. Genelde müvekkilleriyle konuşmada bile sıkıntı yaşıyorlar. Sokağa çıktığınız zaman ben avukatım deyince size bir yalancı damgası vuruyorlar. Direkt yapıştırıyorlar. Bunun dışında hakim savcılarda da yine artık %5, %10 gibi bir güvensizlik oluşmaya başladı. Bu da bayağı bir problem.
Ben hakim ve savcıların saygı duyduğunu düşünüyorum. Çünkü hakim savcı dediğin zaman o hakim, hakimim savcım otur diyorlar ama avukatlara karşı bu asla olmuyor. Zaten şu anki gündemlerden de ortaya çıktığı gibi baroların ayrılması vesaire, ben avukatlara saygı duyulduğunu çok inanmıyorum. Adalet hukuk alanında da bir bölüşme var. Onun için saygınlığını biraz yitiriyor şu an.